Merhaba sevgili dostlar. Bir şiir akşamı daha. Abdurrahim Karakoç diyeceğiz bu sefer. Köroğlu'na mektup. Benden selam olsun Koç Köroğlu'na. Şimdi devir başka, zaman değişti. Karga konar bu atların beline. Arpa bulunmuyor, saman değişti. Gayri ne Kenan var, ne Demircioğlu. Tarihe karıştı Ayvaz'la Huylu. Herkes Bolu Bey'i, her taraf Bolu. Yiğitlik kalmadı, insan değişti. Sır tutmuyor suya giden testiler. Kılıçları müzelere astılar. Çamlıbel'in çamlarını kestiler. Dağlar çıplak kaldı, orman değişti. Kale yoktur, ok atılmaz burçlardan. İnsanoğlu yüksek uçar kuşlardan. Boz tavşanlar haraç alır kurtlardan. Erlik başkalaştı, meydan değişti. Ninnocular çadır kurdu düzlere. Avaremu sedef oldu sazlara. Benzerimiz hiç kalmadı sizlere. Caz müziği çıktı, makam değişti. Kervan geçmez, uçurdular hanları. Hile satar asrın bezirganları. Banka kurup biriktirdik kanları. Dertler yenilendi, derman değişti. Günden güne küçülüyor arzımız. Şimdi ise aya gitmek arzumuz. Feza elbisesi diker terzimiz, gökleri fethettik, mekan değişti.
Tat bozuldu, küp kokutur turşular. Haydutlara yatak oldu çatılar. Şişkin cüzdan bin belayı karşılar. Boynuzlar gürz oldu, kalkan değişti. Tat bozuldu, küp kokutur turşular. Haydutlara yatak oldu çarşılar. Şişkin cüzdan bin belayı karşılar. Boynuzlar gürz oldu, kalkan değişti. Abdurrahim Karakoç.